Let me get it. Ain't no playing with it. Let me get it.
I'ma change your life, I'ma change it. I'ma change your life. I'ma change your life, I'ma change it. I'ma change your life, life. I'ma change your life, I'ma change it. I'ma change your life. Go break, you never go good, you never go.
Taking every breath away with all the mistakes I made, from all the letters that I saved. This is everything I didn't say.
Herkese yeni videoyla merhaba. Ben Damla ve bugün sizlerle birlikte bir yenilebilir lip balm yapıyoruz. Bu ismi ben buldum. Hani daha önce çünkü ben Instagram'da görmüştüm. EOS mu, EOS mu, her ismi nasıl okunuyorsa. Onları yapıyorlar, yabancı bir kızdı, hatırlamıyorum. Ve ben de yapayım dedim. Çünkü daha önce hiç yapan birini görmedim.
Böyle bir lip balm. Bu benim eski lip balm kutum. Kapağı da başka bir lip balmımın. Çünkü bunun kapağı artık bozulmuştu. Böyle. Ruj yedim. <laughs> Şöyle azıcık. Böyle bir lip balm yaptım. Zaten birazdan yapımını göstereceğim.
Farklı renklerini de yaptım. Onları da hemen göstereyim ama onlar şu an buzluktalar. Bu birazcık dondu ama.
Ama çok güzel oldu. Yalnız ben bunu bitirdim. Dişlerim yapışıyor. Güzel, böyle eğlenceli. Hayır, böyle kutudan yemek eğlenceli. Neyse. Şimdi o zaman yapımına geçelim. Geçelim.
İşkence. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz ve daha çok bu tarz video görmek istiyorsanız beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda videolarımdan da haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Eğer bana yazacaklarınız veya söylemek istedikleriniz varsa Instagram'dan, direct üzerinden ve direct diye mi okunuyor? Neyse, Snapchat'ten de atabilirsiniz. İsmim açıklamalarda yazıyor. Bir önceki videolarıma da bakmayı unutmayın. Çünkü 15 tatilde çekilen videolar çok değerli videolardır. Çünkü TEOG döneminde olduğum için 15 saatten sonra videonun çok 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 az gelecek. Zaten TEOG'a 2 ay falan kaldı. Yani 2-3 ay kaldı. Neyse, hepinizi çok çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Hoşçakalın. Bay bay.